Abi!
Gördüm bak işte orada, dur, dur. Hayat. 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 İyi misin kuzum?
O sadist sana bir şey mi yaptı?
Hayat. Kuzum bak konuş, endişeleniyorum. Hayat.
Sormayın bana bir şey. Eve gitmek istiyorum ben.
Abi! Ya aklımı aldın oğlum ya. Ortalık savaş alanına dönmüş. De bu eline ne oldu?
Ortalığı dağıttım biraz.
Ya onu anladık zaten de yani niye?
<clears throat> Uzun hikaye.
E ama yani bir yerden başlaman lazım değil mi abi?
Ağzını burnunu kırmak istiyorum o herifin ya. Kim bilir ne yaptı kıza.
Anlamadan, dinlemeden adamı yargılamayalım diyeceğimi sakın zannetme. Bir de arkadaşımıza emanet ettik ya. Kızın haline bak.
Resmen canlı canlı yolladık, cenaze yolladı adam bize.
Hayat, anlatacak mısın artık bize ne olduğunu? Kuzum biz seni merak ediyoruz. Hadi.
Bir sürü şey oldu.
E başla işte bir yerden.
Biz
Siz?
galiba dün gece Murat'la birlikte olduk.
Galiba mı? O ne demek be?
Kuzum bak. Sana istemediğim bir şey mi yaptı Allah korusun?
Hayır, sanmıyorum.
Ee, ne bu hal o zaman? Anlamadım.
Ay.
O kadar mı kötüydü?
İpek.
Tam ya, özür.
Mesele şu. Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Alışkın değilim. İçki çarptı. Sabah uyandığımda Murat'ın yatağında yarı çıplaktım. Üstümde onun gömleği. Çok utanıyorum. Bir de sordum. Doğru düzgün yanıt vermedi.
Ne diyorsun kızım sen ya? Biz böyle filmlerle büyüdük.
İpek. Bak kuzum. Yani konuşmadınız mı? Sen konuşmaya çalışınca tersledi mi seni? Tavrı falan mı değişti?
Her şey üst üste geldi, konuşamadık.
Anladık, konuşamadınız. Niye konuşamadınız peki?
Bak canım bu, bu işler zaten böyle olur. Ha? Değil mi? Yani konuşacaksınız kendi aranızda, halledeceksiniz. Hani siz belki şu anda bir ilişkiye başlıyorsunuz.
Biz onunla bundan sonra sadece hiç oluruz.
Kuzum ama neden sen bu kadar olumsuz konuşuyorsun? Bak belki de her şey bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Ve her şey düzelecek.
Çünkü Didem hamile.
Vallahi doktor olacak adammışım ha.
Sağ ol Doruk.
Rica ederim abicim de bir hastaneye falan gitse miydik?
Yok ya, bu işim görür.
Peki, o zaman gelelim albüme adını veren parçaya. Bayram değil, seyran değil yani ev niye dağıtıldı? E fuara da gidilmemiş.
Söyledim ya, Hayat rahatsızlandı.
E sen de altta kalmamak için elini yaraladın.
Didem geldi sabah.
Bu sefer niye gelmiş?
Hamileymiş.
E hayırlı olsun da yani senden ne istiyormuş?
Yok artık. Hadi canım.
Bence yalanın dozunu biraz abarttı ama bilmiyorum.
Peki ya yalan değilse?
Ne fark eder ki? Yani iki türde kandırılmış oluyorum. Bana korundum demişti.
Abo, bu hamilelikten de büyük bombaymış.
Kuzum, al şunu iç hadi. Bak bembeyaz suratın hala. Yapma böyle ne olursun. Ya söz veriyorum sana her şey düzelecek.
Ben geçeceğine inanmıyorum ama. Keşke hatırlasam ne olduğunu. Ya bir hatırlasam. En azından kafam rahatlar ama olmuyor işte.
Yani zaten hatırlaman gereken şeyi unutmamışsın kızım.
O niye?
İşte o Didem'in hamile oluşu. Yani o adamla artık nasıl bir geleceğin olacak senin? Ne yaşadıysanız yaşadınız geçmişte kaldı artık. Önüne bakacağım.
Arkadaşlar ben o kıza hiçbir şekilde güvenmiyorum. Ya onun ipine mandal bile asılmaz.
Vallahi o ipi Murat'ın boynuna takmış, onu diyeyim.
Sen yine de öyle söyleme kuzum. Hayat bu. Ne getireceği belli olmaz.
Getirmesin bir şey. Ben götürdüklerine bakıyorum. Kendime saygım gitmiş mesela. Kimseye kızmıyorum, kendime kızıyorum. Kendimi böyle kaptırışıma. Sen haklıymışsın İpek. Ben seni dinlemedim. En başından belliymiş adamın ne olduğu. Ben bir daha kendime nasıl güveneceğim? Nasıl kendimi affedeceğim?
Yalnız kalsın biraz.
Of.